Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda canlı alemlerinin genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi canlılar 6 alem içerisinde incelenirler. Basitten gelişmişe doğru sıralayacak olursak bakteriler, arkeler, protistler, bitkiler, mantarlar ve hayvanlar. Şimdi tek tek bu alemlerin genel özelliklerine bakalım. Bakteriler tek hücreli canlılardır. Hücreleri prokaryot yapılıdır. Yani çekirdek ve zarlı organel bulundurmazlar. Hücre duvarı bulundururlar ve hücre duvarları peptidoglikan yapıdadır. DNA'ları halkasaldır ve histon proteini bulundurmaz. Depo polisakkaritleri glikojendir. Kendi besinini üreten ototrof ve diğer canlılardan beslenen heterotrof türleri vardır. Arkeler bakteriler gibi tek hücreli ve prokaryot canlılardır. Hücre duvarları bulunur fakat bakterilerden farklı olarak hücre duvarları peptidoglikan içermez. Yine bakteriler gibi halkasal DNA'ya sahiptirler. Fakat bakterilerden farklı olarak DNA'ları histon proteinleri ile sarılıdır. Depo polisakkaritleri glikojendir. Ototrof ve heterotrof türleri mevcuttur. Arkeler bakterilerden farklı olarak çok sıcak, çok soğuk gibi ekstrem koşullarda yaşayabilirler. Protistler genellikle tek hücreli fakat çok hücreli türlerde bulundururlar. Protistler çekirdek ve zarlı organel içeren ökaryot hücre tipine sahiptirler. Tüm ökaryot hücreli canlılarda olduğu gibi DNA'ları histon proteini ile sarılıdır. Bu alemde öglena, paramesyum, amip, algler ve cıvık mantarlar gibi canlılar bulunur. Bu canlıların bazıları ototrof, bazıları heterotrof, öglena ise hem ototrof hem heterotrof bir canlıdır. Ototrof türleri nişasta depolarken heterotrof olan türleri glikojen depolar. Bitkiler çok hücreli canlılardır. Ökaryot hücre yapısına sahiptirler. Yani çekirdekleri ve zarlı organelleri vardır. Tüm ökaryot canlılarda olduğu gibi DNA'ları histon proteini ile sarılıdır. Bitki hücrelerinde hücre duvarı bulunur. Hücre duvarı selüloz yapıdadır. Bitkilerin tamamı ototrof canlılardan oluşur. Bitkiler güneş ışığını klorofil yardımıyla yakalayarak fotosentezle karbondioksit ve sudan yani inorganik maddelerden organik glikoz ve oksijen gazı üretir. Bitkiler ürettikleri glikozun fazlasını nişasta olarak depolarlar. Mantarlar tek hücreli ve çok hücreli türlerden oluşurlar. Ökaryot hücre yapısına sahiptirler. DNA'ları histon proteini ile sarılıdır.
Mantar hücrelerinin hücre duvarı bulunur. Hücre duvarları bir polisakkarit çeşidi olan kitin yapısındadır. Mayalar, küfler ve şapkalı mantarlar, mantarlar aleminde yer alan canlılardandır. Mantarlar heterotrof canlılardır. Mantarlar elde ettikleri glikozun fazlasını glikojen olarak depolarlar. Hayvanlar alemine gelirsek, hayvanlar alemi çok hücreli canlılardan oluşur. Hücreleri ökaryot hücre tipindedir. DNA'ları histon ile sarılıdır. Hücre duvarı bulundurmaz. Hayvanların tamamı heterotrof canlılardır. Elde ettikleri glikozun fazlasını glikojen olarak depolarlar.